Evet, yükseklikleri aynı eş çekmecelerden ve farklı yükseklikte kapaklardan oluşan iki tane dolap veriliyor. Evet, bu dolapların kapakları sökülerek yerine yukarıda verilen eş çekmecelerden monte edilecektir. Evet, buradaki kapakları sökeceğim ve buradaki çekmecelerden monte edeceğim. Buna göre her bir dolap en çok kaç çekmeceli olabilir diyor. Arkadaşlar şimdi buraya baktığım zaman burada 5 tane çekmece var, burada 3 tane çekmece var. O yüzden ben gidiyorum bak şuradaki iki çekmeceyi de kendim bir güzel çiziyorum. İşte bak buradaki iki çekmecenin yüksekliğini çok rahat bulabilirim. Nasıl bulacağım? Bak 210'dan 180'in farkı. Çünkü buradaki iki çekmece olmadığı için burası 210 oldu. Eğer ki buradaki iki çekmece olsaydı bak buradan buraya kadar 180 olacaktı. O zaman iki çekmecenin yüksekliği 30, bir tanesinin yüksekliği ne yapar? 15. Soru bitti. Soru neden bitti? Hemen bak hangisinden başladığının bir önemi yok. İstiyorsan 180'den başlayalım gel. Bir tane çekmece 15 ise 180'lik yere ben bu 15'lik çekmeceden kaç tane sığdırabilirim? Hemen bunu hesaplamamız lazım. Bir kere 15 15 çıkardım. 30. 12 tane çekmece bak buraya sığdırdım. 13, 14, 15, 16, 17 çekmece diyeceğiz. Cevabımız Ceyhan. Böyle soru ilk baktığımız zaman sanki 180'li 210'un bir EBOB'unu alacakmışız gibi hissettiriyor. Ama buradaki çekmece sayılarına baktığımız zaman buna hiç gerek kalmadığını, aslında ona ihtiyacımız olmadığını ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz.